İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı sakın unutmayın. Bu benim için çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz. Arkadaşlar dün yayınladığım ideal maçlarımda gördüğünüz üzere 4 tanesi geldi, 2 tanesi gelmedi arkadaşlar. Birer golden yattık. Yani şanssızlık diyelim aslında buna. <clears throat> Çok alışık olmadığımız bir durum aslında bu. Gördüğünüz üzere başarı oranımız yine de yüksek. Hani verdiğimiz kararların ne kadar doğru olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar siz de. Bugün de size kısıtlı kupon içerisinde, yani kısıtlı bülten içerisinden seçtiğim maçları yayınlayacağım. Şu şekilde. Arkadaşlar bugün sizler için seçtiğim maçlar bunlar. Hem UEFA Şampiyonlar Ligi hem de Almanya Ligi'nden iki maç seçtim sizler için. Hatta 3 maç. Bu maçları her zaman söylediğim gibi arkadaşlar ikişer ikişer ya da üçer üçer kombinler halinde oynamanız ya da değerlendirmeniz. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz işte banko dediğimiz maçlar bile bazen bizi üzebiliyor. Bir golden yatmak insanı zoruna gidiyor açıkçası. Bu bağlamda kendi yorumunuzu da katın. Siz de kendi yorumunuzu ekleyin. Maç yani bu yayınladığım videonun içindeki maçlardan seçip kendi kombinlerinizin içine katın arkadaşlar. Bu şekilde ilerlerseniz daha başarılı olacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bu benim kendi yorumum arkadaşlar. Benim yorumum üzerinden kendi maçlarınızı da seçip ekleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oynamamış maçın hiçbir zaman bir garantisi yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Dün yayınladığımız kuponda da bir kırmızı kart yüzünden maç kilitlendi. 1-0 bitti. Öbür maçta keza öyle. Oyun kilitlendi. 1-0'a bağladılar maçları. 6'da 6 yapabilirdik yani. Bugün de sizin için yine 6 maç seçtim. <clears throat> Bunlar üzerinden de dediğim gibi üçlü ve ikili kombinasyonlar halinde seçip oynamanızı isterim. Çünkü yakalama oranınız gitgide düşüyor. O bağlamda iddiayı sevindirmeyelim arkadaşlar. Hep beraber tekrardan kazanalım istiyorum. Şimdiden bu kuponumu oynayan arkadaşlara bol şans diliyorum arkadaşlar. Tüm dostlara da selam olsun.